Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bir tanıyalım sizi.
Eee, benim adım Ebrar, soyadım Çalık. Üniversite öğrencisiyim, dördüncü sınıfım. Spor fakültesi okuyorum. Uzmanlığımı da engelliler ile egzersiz üzerine alıyorum.
Harikasın.
Aynı zamanda bir hukuk bürosunda da iki yıldır danışmanlık yapıyorum.
Neden? İşler birazcık karıştı. Güzel. Ama şimdi danışmanlık yaptığın yer neyle alakalı?
Eee, aslında o tamamen bağımsız. Pandemiden sonra evde boş kalmamak için girmiştim bir işe. Sonra çıkamadım çünkü o da artık sevdiğim bir alana dönüştü.
Aa şahane. Ya o ne güzelmiş. Yani kendini de geliştirdin belli ki o şeyde.
Evet.
Bu arada engelliler üstüne yaptığın spor çalışması harika. Bu konuda da ekstradan tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Nazlı'yı da bir tanıyalım o zaman.
Nazlı İlayda Karademir, yirmi yaşındayım, öğrenciyim, yazılım mühendisliği bölümü okuyorum. İstanbul'dan katılıyorum.
Harika. Gencecik dimalar ve birazcık bence tehlikeliler. Çünkü şimdi hem üniversitede okuyorlar hem gördüğünüz gibi işte hukuk danışmanlıkları, aynı zamanda bir özelliği daha var Ebrar'ın. Yanlış mesaj geldiği zaman çıldırması. O nedir? Yanlış kelimelerle ilgili bir takıntın mı var?
Eee, evet. Yani biraz
O, o internetteki o D, o D bitişik yalnız. Yazan o insan sen misin Ebrar?
Evet, <chuckles> maalesef.
Hep arıyordum. Hemen onu bekliyorlar mesela. O D ayrı olacak. O hakikaten var mı senin böyle bir tutkun?
Evet, var. Yani liseden beri Türk Dili ve Edebiyatı'na düşkünüm. Eee, oradan kalma bir alışkanlık. Yani yazım yanlışlarına falan çok dikkat ederim.
Yani Nazlı birazcık dikkat etmen lazım demek ki.
Evet.
Ama bu bize burada bir avantaj da sağlayabilir. Güzel bir yarışma olsun arkadaşlar. Bakalım nasıl gideceğiz? Güzel gittiler, güzel gideriz. Hiç paniğe gerek yok. Gelsin mi bakalım? Biz heyecanımızı atalım.
Gelsin.
Heyecan var mı Ebrar?
Biraz.
Görüyoruz çünkü yüzünde. <laughs> Şu anda hiç heyecanlanmayalım. Bir nefes alalım. Gelsin, ısınacağız. Efendim Ebrar ve Nazlı için bu etabın ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Bol şanslar olsun. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi K ve süremiz başladı.
Kale. K A L E.
Kale deneyelim. K A L E. Olsun, devam edelim. Türetelim.
Kapı, K A P I.
Deneyelim efendim. Kapı olabilir mi?
Kutu. K U T U.
Güzel bir deneme. Kutu deneyelim bakalım. Çok güzel oldu. T'nin yeri ora değil.
Kurt, K U R T.
Bir iş bölümüyle beraber kurt dediler, olabilir mi? Neden olmasın? Güzel iş bölümü. Böyle böyle getirdik. İşledik yani. beş yüz lirayı da kasaya koyduk. Ebrar biraz daha sakinledi mi diye bakıyorum. Hayır. O zaman devam edelim. Şimdi sakinleyecek. Ebrar ve Nazlı için bu etabın ikinci dört harflik lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi D ve süremiz başladı.
Ders.
Evet.
D E R S.
Ders olabilir mi? Maalesef.
Türetelim.
Duru. D U R U.
Güzel. Duru. Deneyelim efendim. Şöyle kullanmadığımız hangi sesli harfler var? Gelsin bir kelime.
Gelmedi hiç aklıma.
Ah gelmedi.
Ne çıkacak çok
Dadıymış efendim. En azından böyle yardımcı olabilecek ağlı bir kelime yakalayabilsek yakalardık aslında.
hiç aklıma gelmedi.
Sıkıntı yok. Hiç problem yok. Şimdi beş yüz liradayız ya. Onu bin lira yapacak soru geliyor ekrana. Onu hemen bir bin lira yapalım. Şimdi Ebrar ve Nazlı için bu etabın son dört harfli lingo kelimesi gelsin. Bakalım efendim ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Ö. Süremiz başladı.
Örtü. Ö R T Ü.
Örtü. Deneyelim bakalım. Maalesef.
Önce, Ö N C E.
Önce olabilir mi? E var ama orada değilmiş o E.
Ödev, Ö D E V.
Deneyelim efendim. Ödev olabilir mi? E'nin yerini yakaladık. Güzel.
Özel, Ö Z E L.
Güzel bir deneme gibi. Özel deneyelim bakalım.
Bence de.
Özel olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş. Son hakkımızdır, iyi düşünelim. İki harf lazım bize.
Özen. Ö Z E N.
Deneyelim. Ö, Z, E, N, özen maalesef değildi.
Doğrudur.
Öbekmiş. Olmadık.
Hiç aklıma gelmezdi.
Evet.
Aslında fena da getirmedik. Yani ama neyse. Buraları çok telafi edeceğimiz zaten yarışmada bölümlerimiz var. Hatta bir tanesi hemen şimdi puzzle kelimemiz bir gelsin. Oradan bir mümkün olduğunca yukarıda bir tutarla bu etabı tamamlayalım. Ama çok da acele etmeyelim. Geç de kalmayalım. Gerçi Kerem pek dinlememişti ama <laughs> hata yapmayalım. Olur mu? Efendim şimdi Ebrar ve Nazlı için bu etabın puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlesi nasılmış? Buyursunlar. Cümlemiz şöyle. Yaptıklarından dolayı üzgün tatlı. İlk harfimiz ve süremiz başladı. Yaptıklarından dolayı üzgün.
Pişmaniye.
Pişmaniye olabilir mi? <laughs> Güzel. Muzip bir e, cümleyle beraber pişmaniye cevabı kasamıza çok güzel. sekiz yüz lira daha kattı. bin üç yüz liraya geldik bile. Fena değil. Ebrar, biraz üzüldük mü? Ne oldu? Bir düştük.
Evet, düştüm.
Lütfen kendini topla. İkinci etapta bak bunlar çok hızlı farklar kapanacak biliyorsunuz.